Saygıdeğer Araklılar, ben bağımsız belediye başkan adayınız Yusuf Durmuş. otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde Araklı'yı sizinle beraber yönetmeye başladığımızda uygulayacağımız projelerimizi paylaşıyoruz. Şu anda ilçemiz Karadeniz bölgesi, özellikle heyelanların yoğun yaşandığı bölge. Heyelan yaşandıktan sonra önlem almak e, tabii ki e, yapılabilir ama önemli olan heyelan yaşanmadan orada vereceği zararları aza indirmektir. Bu tip alanlarda önleyici tedbirler almak, devletimizin ilgili kurumlarla temasa geçmek, heyelan bölgelerimizi sağlamlaştırıcı, heyelanı tetikleyici faaliyetleri azaltıcı çalışmalara girmek zorundayız. Çünkü biliyorsunuz e, Çamlıktepe'de vatandaşlarımız vefat ettiler ve iki tanesi de sel felaketinde, ikisinin henüz cesedine ulaşılamadı. O nedenle bu acımız büyük. Biz daha büyük heyelanlar yaşanmasın. Daha önce de Karadeniz'de sel felaketleri oldu derenin taşması nedeniyle. O nedenle biz şimdiden heyelanlı alanlarımızı efendim koruyucu tedbirler alacağız. Küresel ısınmanın etkileriyle ani yağışlar, yüksek miktarda düşen yağmurlar söz konusu. Bu yağmurlar uygun yerlere drenaj edilmediğinde heyelanları tetiklemekte büyük toprak kaymaları ve kitlelerin kaymasına sebep olmaktadır. Ondan sonra da diyoruz ki Allah'tandır. Allah bize akıl vermiş. Allah bize fikir vermiş. Oku demiş, okuyun demiş. Hem Kur'an okuyun hem bir ilimde kendinizi geliştirin demiş. Geliştirin ki yanlış iş yapmayın. O nedenle bizler kesinlikle ve kesinlikle bu önlemi almak zorundayız şimdiden. Yani heyelanlı alanlarımızı tespit edeceğiz belediye olarak. Zaten bunlar biliniyor. Ancak yeni eklemeler var buna. Tehlike durumlarını ilgili mühendisler vasıtasıyla gideceğiz, kontrol edeceğiz. Önlem alabiliyorsak ilgili kurumlarla, devletin bununla ilgili kurumlarla temasa geçip oraların sağlamlaştırıcı yönünde e, faaliyetlerine destek olacağız. Onları sürekli böyle bu konuda uyaracağız, yazışmalar yapacağız ve e, eksiklerin giderilmesi yönünde belediye olarak da üzerimize düşeni yapacağız. Çünkü buraların büyük bir kısmını bize değil, afet de bağlı, başka birimlere bağlı, kurumlara bağlı ama biz de devletin bir kurumu olacağız. Belediye devletin bir kurumudur. Biz de onlarla koordineli ortak çalışacağız. Gerekirse onlara lojistik destek sağlayacağız ve Araklı ve köylerimizde, mahallelerimizde bulunan heyelan alanlarının mümkün olduğu kadar insan sağlığına, gelecekte oluşabilecek büyük tehlikelere dönüşmesini önleyici projeleri ortaya koymak ve destek olmak. Bu da bizim en önemli görevlerimiz arasında olacaktır. Bu vesileyle hepinize selamlar, sevgiler, saygılar. Lütfen diğer videolarımızda izleyiniz. Önerilerinize her zaman açığım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.